Aa, ay bu ses de ne? Bebek mi ağlıyor?
Yok öğretmenim, bu kedi sesi.
Aa, hani nerede kedi? Ben kedi falan göremiyorum Şükrü.
Ha, bak işte burada.
Ah, Yamanmış.
Bu kedi niye kaçmıyor benden?
Ah, ne olmuş, ne var? Anne, Yaman'a bir şey olmuş. Aa, durun bakayım. Ver bakayım patini Yaman. Ne olmuş anne? Aa, ayağı kırılmış galiba. Şükrü yavaş ol.
Ne var o kolinin içinde? Kim bilir gene ne haylazlık yapıyorsunuz. Bana bakın, o kolinin içinde her ne varsa benim ahırımda saklayamazsınız. Annenizle benim başımı belaya sokmayın.
Haylazlık yapmıyoruz Karakaçan. Kolide Yaman var. Geldim çocuklar. Bana bir müsaade edin. Kutudan çıkarsak iyi olur.
Kim hasta?
Anne şimdi ne olacak? Biz elimizden geleni yaptık oğlum, dinlenecek. Hadi biz gidelim artık. Nezih sen miydin? Anne seninle oynayabilir miyim? Gel bakalım koca bebek. Anne, Yaman uyumuş mudur? Sanmıyorum, ızdırabı vardır. Anne, ahır gece soğuktur değil mi? Yok oğlum, ahırlar pek soğuk olmaz. Ama ağrısı çoktur. Baban olsaydı bir ağrı kesici yapardı. Nezih, bizim küçük el feneri neredeydi? Koridordaki dolapta. Hadi bakalım, üstüne bir hırka giy de gidelim. Aa, yaşasın. Tamam anne.
Ne oluyor? Kimsiniz?
Biziz Karakaçan, korkma. Yaman'ı eve götürmeye geldik.
Aman iyi, götürün götürün. Bütün gün inleyip durdu zavallı. Ah.
Karakaçan, Rakun nerede?
Rakun uyumak için sessiz bir yer aramaya gitti. Yaman'ın sesinden uyuyamıyormuş da. Ah.
Aa, o ışık da neyin nesi? Anne, galiba biri var dışarıda.
Yok canım, kim olacak bu saatte? Yandaki tarlanın sahibi Duran emmidir. Tarlasını sulamaya gelmiştir. De onun el feneri yok, lüksü var.
Aa, Ah, ışık kayboldu.
Demek ki her kimse gitti. <laughs>
Belki de kızılötesi gözlüğünü takmış ve içeri girmek üzeredir. <laughs> Ha, tamam tamam. Korkmayın korkmayın, sakın korkmayın. Tamam anne. Daha fazla yaklaşmayın sakın.
Bu ses bana tanıdık geldi ama.
Bana da.
Asıl sen kimsin?
Necla öğretmen mi o Şükrü?
Mualla Hanım.
Aa, Necla Hanımlar mı?
Oh, oh be nihayet.
Şükrü, ödümüzü kopardın ya.
Asıl siz bizi korkuttunuz.
Siz nereden çıktınız Mualla Hanım?
Anam tam yatacaktım, pencereden bir baktım ki bir ışık var. Gazmanın sapını kaptığım gibi hırlı mı hırsız mı biri var ahırda diye.
Hı.
Ah ne bileyim ben sizin olduğunuzu.
Ah, kusura bakmayın. Uyumuşsunuzdur. Sizi rahatsız etmeyelim dedim ama Yaman'ı eve götürmeye geldik. Aynı filmlerdeki gibi oldu değil mi Şükrü?
Benim de aklıma neler geldi.
Kazmanın sapını bir yeseydin o zaman görürdün filmi sen.
Yarasını sarmışsınız işte Necla Hanım. Daha eve götürmenize gerek yok. Yatsın burada. Acı patlıcanı gırağı çalmaz. Kim bilir o sokaklarda neler görüp geçirmiştir.
Ay, öyledir öyledir de Hasan Bey gözetim altında tutsanız iyi olur dedi.
Allah Allah, bir yaşıma daha girdim. Şimdi siz bu hayvanı eve mi sokacaksınız?
Evde daha iyi bakarız Mualla teyze.
Aa, ben ona burada bakarım Necla öğretmenim. Götürmenize hiç gerek yok. Gerekirse ahırda yatarım ben.
Biliyorum Şükrücüğüm. Ama götüreyim de gözümün önünde olsun. İçim rahat etmedi, uyuyamadım.
Eh, peki siz bilirsiniz. Şükrü oğlum yardım et. Ben eve gideyim, kardeşin yalnız.
İyi geceler Mualla Hanım.
Hadi hadi biz kutuyu alalım.
Size de Allah rahatlık
Tamam.
Hadi çabuk ol.
versin.
İyi geceler Karakaçan.
İyi geceler, iyi geceler.
Ah, ya Yaman, Yaman iyi mi? Ay getirin getirin. Aman canını acıtmayın. Dikkat edin.
Ay Nazlı çekil.
Ah, ay durun, kapıya çarpmayın.
Anne nereye koyalım? Aa, kutuyu şuraya. Yok yok buraya koyalım. Aa, hayır hayır hayır. Ay nereye koysak? Ay hayır hayır. En iyisi koridora bırakın. Anne ama ayak altında olmaz.
Getirin getirin, benim sepetime yatırın.
Ay. Ay, ne var Nazlı? Sen bari rahat dur.
Aa.
<laughs> Merak etme Nazlı, arkadaşın iyi. Ay. Ha Nazlı'nın ay, yok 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 olmaz. Açık yarası var. Şimdi mikrop falan. Bir de pireler var.
Öğretmenim ben artık gideyim mi?
Aa, tabii oğlum sen git merak etme.
Tamam.
Ay şimdilik şöyle bırakın bari. Yavaş. Şükrü eve gidince haber ver.
Olur öğretmenim. Hadi.
Hadi bak.
Ay. Gidince telefon et, tamam mı?
Yok oğlum, eve gidince büyük odanın ışığını iki kere yakıp kapatacağım. Anladın mı?
Aa, tamam, bu daha esrarengiz.
Zavallı Yaman, merak etme, iyileşeceksin.
Alo, Hasan Bey. Alo. Aa, sesiniz kesik kesik geliyor. Duyamıyorum. Aha, tamam peki, anladım. Ah.
Ay ne oluyor? Yine elektrikler mi kesiliyor yoksa?
<laughs>
Ay Nezih, ne yapıyorsun sen orada öyle?
Oğlum ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Şükrü eve gitmiş anne, haber verdi. Anlaşıldı. Hadi bakalım yardım et de Yaman'ı Nazlı'nın sepetine koyalım.
Tamam anne.
Aa, hani Nazlı'nın sepeti olmazdı?
Olmazdı.
Olacak mecburen, içim rahat etmedi. Gerekirse sonra Nazlı'ya yeni bir sepet alırız.
Ay yaşa anne.
<laughs>
Seni çok seviyorum.
Beni mi yoksa Yaman'ı mı seviyorsun? Söyle bakalım.
Ya Yaman'ı da seviyorum ama en çok seni seviyorum anne.
<laughs> Hadi hadi işimize bakalım. Nazlıcığım, misafirimize yerini verdik diye kızmadın değil mi?
Yaman iyileşsin de.
Ay.
Anne şimdi ne yapacağız?
Babanla konuşmaya çalıştım ama bulunduğu yerde telefon çekmiyor.
Aa, neden internetten konuşmuyoruz? Yani tabii olduğu yerde internet varsa.
Aa, olur mu ki? Arayıp bir soralım. İnşallah konuşabiliriz.
Hı?
Alo, Hasan Bey, Hasan Bey, Hasan Bey internete girebilir misiniz? Alo, alo, Hasan Bey beni duydunuz mu?
İnternet var mıymış sorsana. Hadi söyle anne, hadi.
Evet evet internet diyorum. Peki tamam, tamam.
Ne diyor babam? İnternet var mıymış?
Evet varmış. Girmeye çalışacak. Hadi sen bilgisayarının başına geç.
Tamam.
Ben de geliyorum oğlum.
Tamam anne, olur.
Ay biraz daha dayan. Şu ağrı kesiciyi iyice bir öğreneyim, rahatlayacaksın. Nazlı sen arkadaşının yanından ayrılma, tamam mı? Ben birazdan geleceğim.
Merak etmeyin Necla Hanım, ben onu hiç yalnız bırakmam. Yaman iyileşeceksin, merak etme.
Necla Hanım'ın Yaman'ı eve götürmesi iyi oldu. Artık Yaman'ın emin ellerde olduğunu biliyorum. Şöyle temiz bir uyku uyuyabilirim. Arsız rakun da yok. Daha ne isterim ki? Kim o?
Ha, yaşasın, doğru ara gelmişim. <laughs> Yaşasın. Seni gördüğüme ne kadar sevindim bir bilsen.
Ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kuzu, gecenin bu saatinde burada ne arıyorsun? Neden sürünün yanında değilsin ha?
Ben Yaman'ı görmeye geliyordum ama karanlıkta ahırın yolunu bir türlü bulamadım. Sonra bir baktım kocaman böyle simsiyah bir canavar beni takip ediyor. Hemen bir ağacın arkasına saklandım.
O da saklandı. Ben çıkınca o da çıktı. Kara kaçan ben ne yapsam aynısını yaptı. Zıpladım zıpladı. Başımı salladım. O da başını salladı. Sonra buraya kadar geldim. Kara kaçan peşimde çok şakacı bir canavar var.
Bak sen, canavarın şakacısı da mı olurmuş?
Aa, gerçekten doğru söylüyorum.
<laughs>
Aa, işte geldi.
Kuzu, kuzuyu gördün mü Karakaçan?
Gördüm. Hem kuzuyu hem de şakacı gölgesini gördüm.
Sana kaç kere geceleri sürüden ayrılmayacaksın demedim mi ben?
Ama ben Yaman yaralanmış ya, onu gör.
Karakaçan, Yaman nerede?
Necla Hanım gelip onu evine götürdü.
Çoban, gidip görelim mi Yaman'ı?
Olur. Necla Hanım'ın kapısını çalıp Yaman'ı görmeye geldik deriz. Hadi hadi yürü. Süründe Çoban Ahmet de seni kurt kaptı sanıp ne kadar üzüldüler bir bilsen.
Yok yok, kurt değil.
Yürü.
Gölge canavar beni kapmaya çalıştı ama ben kaçıp kurtuldum.
Hadi yürü. Bırak gevezeliği.
Ama ya kurt gelirse?
Hem kuzusun hem geveze. Sus yürü.
<laughs> Oh, nihayet uyuyabileceğim.
Ne kurdu gelecek, ben seni korurum.
Uykusuzluk başıma vurdu.
Sen niye geldin? Hani sessiz bir yerde uyuyacaktın?
Bu kasabada sessiz, huzurlu bir yer bulmak olanaksız.
Sen şu kapıdan girmeden önce burası bayağı huzurluydu.
Bütün kasabayı dolaştım ama uyuyacak bir yer bulamadım.
5 yıldızlı otel aradıysan tabii bulamamışsındır. <laughs> Neyse sus da uyuyalım artık.
Ama uykum kaçtı Kara. Ne güzel sandalda yıldızları seyrederek uyuyacaktım. Ama çirkin sesli kurbağalar susmak bilmedi.
Vah vah vah.
Ben de ormanın girişinde rahat bir ağaç dalı buldum kendime. Ama bu sefer de baykuşların sesinden uyuyamadım. Bir de yarasalar ikide bir uçuşup duruyorlar.
Rakun, yeter artık. Gerisini sabah anlatırsın. Sus da uyuyalım.
Ah, haklısın Kara. İyi geceler.
İyi geceler.
Ah. Öf, öf, öf. Kara. Bir de sivrisinek musallat oldu. Her tarafımı ısırmışlar. Çok kaşınıyorum.
O zaman git Pınar'ın oluğunda bir güzel yıkan. Bir şey kalmaz. Mışıl mışıl uyursun.
Yok canım, Pınar'ın suyu buz gibidir. Biraz bekleyeyim, belki geçer. İyi geceler.
Sana da. Oh, bir koyun, iki koyun. Rakun, uyudun mu? Oh, beni uyutmaz, kendisi uyur. En iyisi ben Pınar'a gidip su içeyim. Belki uykum gelir. <laughs>
Evet, karanın horultuları da olmadığına göre sonunda uyumak için sessiz ve huzurlu bir yer bulabildim. <laughs>
Ay oğlum, babanla yazışabiliyor musun, oldu mu?
Evet anne, babam sana merhaba diyor.
Merhaba merhaba. Nezihciğim, sorar mısın lütfen, söylediği ağrı kesiciden 3 tane var. Hepsi farklı dozlarda, hangisini yapacakmışım?
20 miligramlık yetermiş.
Aa, ağrı kesiciyi sütüne koysam olmaz mı? İlle enjekte etmem mi gerekiyor?
Aa, evet anne, sütünde olmaz diyor babam.
Hay Allah, nasıl yapacağım? Daha önce baban Nazlı'nın aşılarından birkaçını bana yaptırmıştı ama yani...
Anne, babam diyor ki enjeksiyon yapmak konusunda çok başarılıymışsın. Elin çok hafifmiş. O yüzden hasta olduğunda iğnelerini hep senin yapmanı istermiş. Rahat olsun. Sorun çıkmadan halledeceğinden eminim diyor. Oo, anne, babam sana çok güveniyor, baksana.
Sağ olsun. Baban böyledir oğlum. İnsanı öyle cesaretlendirir ki en imkansız sandığın işlerin başında buluverirsin kendini. Ne yapalım, yapacağız artık.
Evet ama babam hiç yanılmaz.
Aa, piresi için ne yapsam? Piresi de vardır şimdi bu hayvanın, eve getirdim ama ne yapacağımı bilemiyorum.
Anne, babam diyor ki piresi yokmuş.
Hı.
Gitmeden ilaçlamış onu.
Oh, iyi iyi. Kuduz falan değildir değil mi?
<laughs> Anne, babam daha da neler diyor.
Ay aman tamam tamam. Ne bileyim, insanın aklına her şey geliyor işte. Babana de ki iyi gecelerdi. Onu özlediğimizi de söyle.
Ay anne, o da bizi çok özlemiş.
Hı. İyi. Hadi bakalım gidip şu işi halledelim. Ay.
Ne oldu bana? Aa, ben Necla Hanım'ın mıyım? Eyvah, ne işim var benim burada? Hemen kaçmazsam. Oh, aa, aa, oh, aa, miau, miau.
Aa, demek uyandın. Nasılsın bakalım? Anlaşıldı, çok korkmuş olmalısın. Ama bak geçti. Biraz süt içersen çok daha iyi olursun. Hemen getiriyorum.
Rüyamı görüyorum. Necla Hanım bana süt versin, olacak iş değil.
Aa, Yaman uyandın mı? Nasılsın? Senin için ne kadar endişelendik bir bilsen.
Nazlı.
Nazlı, bırak Yaman sütünü içsin. Sana başka bir kaba koyarım.
Ne duruyorsun, sütünü içsene.
Hadi.
Ha, günaydın anneciğim. Günaydın oğlum. <laughs> Günaydın Yaman. Sana da günaydın Nazlı.
Günaydın Nezi.
Anne, Yaman çok daha iyi görünüyor değil mi? Evet oğlum. <laughs>
Yaman, sepetimde rahat edebildin mi?
Aa, ettim ettim. Bu sıkışık şeyin içinde nasıl uyuyor acaba? Şu sapları da batıyor üstelik. Aa, çok rahat, çok.
<laughs> Ay.
Aa, eyvah, annem çok kızacak. Yaman'ı dışarı atmasa bari. Aa, ne oluyor orada? Anne, Yaman. Ay hay Allah. Zavallı hayvan. Midesi de alt üst oldu tabii. Geçecek, merak etme. Yakında iyileşeceksin. Yaman'a kızmadın mı? Hayır, neden kızayım? Hadi git banyodan bez getir. Nazlıcığım sen de sakın patilerini sürme, tamam mı?
Tamam.
Ay, hiç sürer miyim? Ben bir kere sütümü dökmüştüm de ne kadar kızmıştı her taraf kirlendi diye. Ama sana kızmadı. Ay bu Necla Hanım'ı anlamak da çok zor canım.
Nazlı, bu Necla Hanım hiç de kötü biri değilmiş.
Yeni mi anladın? Seni çocuklarla birlikte ormanda bulmuşlar. Sonra seni tedavi etti. Gece de ahırda kalmana razı olmadığı için seni eve getirdi.
Yaman hadi ucuz atlattın. <laughs>
Ben geldim.
Ah, babam geldi.
Yaşasın Hasan Bey, yaşasın.
Ay Hasan Bey. Hani siz yarın gelecektiniz?
Ya, İsterseniz gideyim, yarın gelirim.
Ay aman sakın sakın gitmeyin. Baba bak burada kim var?
Oo Yaman, geçmiş olsun. Neler geldi senin başına böyle?
Ay Hasan Bey, ne siz sorun ne ben anlatayım. Şimdi Yaman ormandayken...
Aman Nazlımız da buradaymış. Sepetini, sütünü arkadaşıyla paylaşırmış.
Ay ne var bunda canım?
Miyav.
Nasıl hocam? Bir hata yapmış mıyım?
Gayet doğru bir tedavi uygulamışsınız. Tebrik ediyorum sevgili asistanım.
Annemi bir görseydin baba. Harikaydı.
Annenin harika olduğunu zaten biliyorum oğlum. Görmeme gerek yok.
<laughs> Beni şımartmayı bırakın da kahvaltımızı yapalım. Çok acıktım.
Hele ben nasıl acıktım bir bilseniz.
E hadi.
Bu yaşıma daha girdim. 40 yıl düşünsem Necla Hanım'ın Yaman'ı evine alıp el üstünde tutacağı aklıma gelmezdi.
Ne kadar seviyormuş meğerse Yaman'ı.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Sence bir gün bizi de sever mi?
Hiç sanmıyorum. Baksana gazete geliyor yine kaç.
Gidin bakayım. Aa, pis sinekler.
Merhaba. Okyanuslarda derinlere inildikçe güneş ışığının etkisi azalır. Bu yüzden okyanusların derinlikleri çok karanlıktır. Ama orada yaşayan canlılar tıpkı bir jeneratör gibi ihtiyaçları olan ışığı kendileri üretiyorlar. Bu canlıların vücutlarının değişik yerlerinde parlaklığı ayarlanabilir ışıklı benekler vardır. Forofor denen bu benekler canlının türüne göre vücutlarının farklı yerlerinde farklı şekillerde olabilir. Böylece birbirlerini de tanırlar. Keşke benim vücudumda da ışıklı benekler olsaydı. Karanlıktan korkmama hiç gerek kalmazdı. Aslında korkmuyorum da. Tamam tamam, biraz korkuyorum.